Demir TV sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir. Bursa Terminal. Saat 5.30 İstanbul Konfor. Sabiha Gökçen Havaalanı. Demir TV iyi yolculuklar diler. 3 İstanbul Konfor yan yana. Saat 5.30 Uludağ Turizm. Gaziantep Seç Turizm. Saat 5.30 İstanbul Konfor. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 5.30 Kale Seyahat İzmir. Demir TV iyi yolculuklar diler. Anstur. Saat 5.30 Pamukkale Turizm Yalova. Uludağ Turizm İstanbul. Demir TV iyi yolculuklar diler. Nilüfer Turizm. Saat 5.30 Can Diyarbakır, Hatay Gökbey Turizm, Metro Turizm. Pamukkale Turizm, Harem, Demir TV iyi yolculuklar diler. Kamil Koç İstanbul, saat 5.30. Saat 5.30 Efe Tur. Saat 5.30 Efe Tur. İzmit, Adapazarı, Karamürsel, Ede Turizm, Kahramanmaraş, Gaziantep, Efe Tur, Demir TV iyi yolculuklar diler. Efe Tur, Elazığ Murat Turizm, Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 5.30 Pamukkale Turizm İstanbul, Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 5.30 Villa İstanbul. İzmir, Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 5.30 Kahramanmaraş Turizm, Demir TV iyi yolculuklar diler.
Saat 5.30 Lüks Yalova Seyahat Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 5.30 Hatay Gökbey Turizm Konya Adana İskenderun Hatay Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 5.30 Metro Turizm İstanbul Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 5.30 Can Diyarbakır.
5'te de geçsem, yani 4'te de geçsem, 9'da döneceğim.
Ankara, Aksaray, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Diyarbakır Demir TV iyi yolculuklar diler. Metro Turizm, Has Diyarbakır. Saat 5.30. Saat 5.30 Hatay CSR Turizm, Metro Turizm, Bandırma Erdek, Demir TV iyi yolculuklar diler. Hatay CSR Turizm, Adana İskenderun Hatay, Demir TV iyi yolculuklar diler. Ekspres. Saat 5.30 Kamil Koç. Bandırma Erdek, Demir TV iyi yolculuklar diler. İyi yolculuklar kaptanım. Saat 5.30 Hatay Jet Turizm, Demir TV iyi yolculuklar diler. Adana İskenderun Hatay, Niğde. Kale Seyahat. Hatay Jet Turizm, Metro Turizm. Hatay Jet Turizm. Saat 5.30 Efe Tur. Gölcük, İzmit, Demir TV iyi yolculuklar diler. İki Efe Tur yan yana. Hatay Jet Turizm. Saat 5.30 Hatay Jet Turizm. 2 Efe Tur yan yana. Saat 17.40 Kamil Koç. Manisa, İzmir, Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 17.40 Rize Ses Turizm, Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 17.42 Rize Ses Turizm. Efe Tur. Demir TV iyi yolculuklar diler. İyi yolculuklar kaptanım. Efe Tur. Rize Ses Turizm, Demir TV iyi yolculuklar diler. 17.42 Kırıkkale S Turizm, Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar.
Saat 17.43 Kırıkkale S Turizm Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 17.43 Uludağ Turizm İstanbul Demir TV iyi yolculuklar diler.